Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Seher ve Yaman'ın en tatlı sahnelerini izliyoruz. Yakında Sıla'nın olmadığı bölümleri izleyeceğimizi düşünüyorum. Nazmiye Yılmaz, Yaman'ın Seher'e türkü söylediği zamanların videosunu paylaştı. Yaman'ın söylediği türkü bence çok manidardı. Şarkının bir yerinde ölmeyince sakın yardan ayrılma diyor, hatırlayacaksınız. Seher maalesef ölecek ve Yaman'dan ayrılacak. Bizler Seher'in öldüğünü görmek istemiyoruz. Seher ve Yaman'ın çocukları doğsun ve birlikte yaşlansınlar. Yaman'ın hayali gerçek olsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ama bunlar yaşanmadan önce Yaman İdris'in tüm yaptıklarını öğrenecek. Belki de Emanet dizisinde yarım kalan birçok hikayede bu dönemde tamamlanacak. Bunlardan biri de Yalçın'ın ölümü olacak. Geçmişte Yalçın ve İdris arasında silahlı bir çatışma çıktığı ortaya çıkacak. Zaten Yahyaoğlu ailesinin Yaman'ın en büyük düşmanı olduğunu biliyoruz. Yaman daha önce İdris'in hapse girmesine ve 5 yıl boyunca orada kalmasını sağlamış. Anlaşılan İdris intikam almak için geldiğinde Yalçın'ı öldürmüş. Belki de Yaman ve Ali kardeşliği de bu dönemde ortaya çıkabilir. Bakalım Sıla olmadan Emanet dizisini izlemek nasıl olacak? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.